Şu an nasıl? Şu an iyi oldum. galiba daha iyi galiba. Ee, bu kadar insanı, bu kadar yayıncıyı, bu kadar dostu, e, bu kadar kişiyi bir arada topladığı için bu özel günde tabii en başta Crox Oğuzhan, Dalga Kıran kardeşimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, onu her daim çok sevdik, çok seveceğiz. Ses aşırı kısık diyorlar hala. Buradan mı geliyor acaba? Bu ses mi gitmiyor acaba? Burası, burası nasıl şey. Ve e, Curox için bizlerin hazırladığı e, bir video, onun anısını yaşatacağız. Her zaman yaşatacağız ve e, onun için, ses kameradan geliyor diyorlar bu arada. Hayır. Tamam. E, şu an ses yok diyorlar. Bayağı. Sesim yok mu? Tamam, şu an iyi mi? Ses deneme bir iki. Bayağı ses geliyor ya şu an. Tamam, yani şu yani. an düzeldi diyorlar. Bizi... Tekrardan hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar ve buradaki olan bütün dostlarım, arkadaşlarım hoş geldiler. Burada bizi bir araya toplayan e, Cüroks Oğuzhan Sandalığı Karan kardeşimle çok teşekkür ederim. Onu her daim sevdik, her daim de seveceğiz ve onun anısını e, olabildiğince her daim yaşatmaya çalışacağız. Biz de onlar için bugün özel e, bir video hazırladık BBL ailesi olarak. Ee, şimdi kısaca o videoyu izleyelim. Daha sonrasında tekrardan, tekrardan buraya gelip maça geçeceğiz zaten. Masu al önce bu tarafa. Ha, aynen. aynen.

E anlatın bilmeyenlere. Bizim ilklerim yıllarda çıktı. Aç Kemal'le düğüne gitmiştik hatırlıyorsan. İlk başta. Mersin'de. Abi. Abi, bir düğüne gittik. Benim arkadaşım bir düğüne gittik anlamsız Aynen. şey. İstanbul'daydı. Arkadaşının düğününe geldi. Ben dedim Mersin'e geldi artık bir göreyim <laughs> adamı. Ben ne bileyim ben düğüne götüreceğini. düğüne gittik. Karşılıklı erik dalı oynadık. Ben de anladım. Oradan başladı. Yani oradan başladı. Vay be. Güzelmiş. Sonra zaten ya zaten oyunda... daha iyi attınız Sonra bizi vurdunuz. Ama bu da i̇şte şimdi bizim... kaçamak oldu. Bu da kaçamak. Bu da kaçamak. O, o zaman beni bırakıp gitmeyecek ikinci kişiyi seçiyorum. Yok. Aga be. valla paranı bulsun anca bırakamıyorum. Hayır be. Bu arada buhar bir deneyiyle, kimse bir şey yapamıyor buna. TROX Heh Ben nerede okudum? Nerede okudum? Endüstri meslek. Ulu Her gol hakkında jiliband. Maçı kaldığınızda ben rahmi yiyeceğim. Yani, gerçekten ayırmakta zorluk çekiyorum. <laughs> Aa sen... Kemal Kemal! Heh Abi abi direkt chat'e atıyorum direkt. Abi mükemmel ya. Ya basamıyorum. Mükemmel. What <laughs> fuck? <laughs> abi Ulan. mükemmel. Sen niye böyle diyorlar? Abi bu nereden oldu biliyor musun? Ben yayındaydım. Böyle gaza gelmişim ama yayında deli gibi. Aslan gibi adam lan dedim. Ne biçim bir erkeğim falan yapıyorum böyle. O muhabbet geçti. Dedi ki arkadaş. Dedi, daha çok sen... De... Tabii ya. Arkadaş mı? <laughs> Allah Allah. Babanda mı dansçılık Kemal <laughs> Pardon Mehmet Akça. Aga be! Lan o ne? Bak! Oğlum evet. çok tatlı lan. Oğlum o ne? <laughs> Birim mi yapacağım ben? Birimli mi olacaksın? <laughs> <adam ne> <laughs> aga be! Kemal bu kaç manat? Cristiano Ronaldinho. Ne oldu? Bir şey diyeceğim Allah aşkına beni takımını alma ya. Çok siyah kardeşim. Beni Vallahi kovarım. Beni bu takıma alma Vallahi işte Vallahi ya. Allah, Allah ya. Ne? Lan oğlum ne söyle? Ne söyle? Hiç bak ya. Hadi takımı aldı kaldık bu oyunu. Kanka. Kanka. Gitme oralara, buralara, şuralara. <laughs> Chat'te şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar ve şu legendary prizi hatırlayanlar Aga bedemeye başlayacaktır. Ne günlerde bedemeye başlayacaktır. Abi ne bileyim her şeyi sağlam dedi, ben 10 yıldır elektrikçiyim dedi. Arkadaşlar, Karadeli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en samimiyetsiz girişimlerine sizlerle <laughs> Al. Burnum kırıldı. Oynama, kaçırıyorum ya. Özür dilerim. <laughs> Bu arada arkadaşlar, Belli. Sağ ol, Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz dalda yetişen meyveler. Ben Karpuz. Ben Tantunus. <laughs> Kayısı. Ben Korkma, kaçma. Nerede, nereye tuttu? Sakin. Dua et. Allah'ın lütfen seni kapanmasın. Yılan yap kendini. Yılan yap kendini. Yılan yap kendini. Yılan yap kendine. Yılan yap, şey yap, şey yap. yap kendini. Necim Ferdi Özkan. mı yalıyorsun? Yap kendini. <laughs> ya ya abi abi. abi Ama şurayı çeksen var ya içine düveyi içeri çek. Düveyi çek. Vurayım mı? Ya bir şey diyeceğim. Oyun oğlum, ya lan, ya bu, oyun ya bu, ya. Ya. bu hep abi. Şey Belki nasıl onlar Bu bir <laughs> <laughs> Geliyor. Geliyor Kemal. Seninki <laughs> böyle. Gel, gel, gel. böyle Ortadayım. Bekleyin beni. geç. <laughs> <laughs> Dur. Arka sıkıntı. Arka sıkıntı. <laughs> böyle bir dans yok bu arada ya. Var. Ama bu satisfaction'a sen dans yok mu dedin? Gelmedik Kemal ne dedi? Kemal de Cirox dedi. Cirox? Aa mi? evet. Ulan be. Siz ne yaptınız yine? Benim. Anlaştınız mı? Dök abla biz Bizim kan kardeşiyiz burada. Ama kanımızı dökmeden kan kardeşiyiz. Böyle evet. yani bir soru mu olur? Aa ben senin yerine içeyim o Allah Allah Allah. Ya bunu da iç. <laughs> lan hayır. <laughs> <abi. gülüyor> ben bunu hep bin <reddini gülüyor> içerim. <gülüyor> yürü hepsini <laughs> içerim ben bunun doldu lan sana onu da içerim ben bak neyi içersin seni bile içerim ben burada <laughs> ben gidiyorum okan abiyi de içeceğim şimdi gel burada. lan gel, lan, gel. Ulan, gel okan abiye deme gel Tabii telefonum şey kaldı şey, benim lan. telefonum da orada şiroks hangi mu? ben bir tane daha içeceğim Ama şiroks böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım şimdi Tek başımayken Kimin öyküsü bu? Bak sonuca bak Arkadaşlar bu ne? <gülüyor> <gülüyor> ya Eray bilmiyorsun onu sürmeyi Sen niye ya? bir yapma Bak or**ın <laughs> <dışındaki> rahatlığa bak <laughs> Ya ben Önden ne diyeyim sana Gel bir ağzına sağlık. Eyvallah ağzına abim cansın. Senin maşallah ağzına Komşum sağlık. olur bu arada. Komşuyuz ya biliyor musun? Çok canım çekti <laughs> amına Ses iyi mi şu anda yayına gelen ses? <laughs> Cirox geliyorum ben de kullanmaya geliyorum. Hadi bakalım. <gülüyor> tamam <gülüyor> her şey bu. <laughs> sen yaraklar. Amına koyayım ne öyle geliyor yaptığımız çıktı amına koyayım. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz lan? Nasıl niye kulaklıkla geldin abla? Oturacak mısın? Ben bir denemeye geldim. Gel. Yayındaydım da ben. Gel gel. Seni Harbi mi? geldim buraya, reportlama. Ben atayım mı seni? Tiguen <laughs> zannetti <laughs> ama vites <kat> atışa bak. Kırdın. Devam et. Bir telefon bağlantınız var ama iki olur abi. Alıyor. ya. Ee, i̇sminizi alalım. Tanıyor Hayır isminizi alalım. Ben Anıl Parlaklı Soybursu. Anıl Parlak Bey nereden katılıyorsunuz? Forti Sinan bey Fortin. <laughs> Hayır konum olarak nereden katılıyorsunuz şey yani şehir. Kadıköy. Kadıköy'den Anıl Parlaklı e, Bey hoş geldiniz Kemalcan Parlan nesi oluyorsunuz? Televizyonlarımızın sesini <laughs> kısabilirsek çok sevinirim bu arada. <laughs> Hep bunu söylemek istemişim <laughs> dedi ya. Allah belanı vermesin sana ne oldu ya. Bak ben ne dedim? Anlatayım. <laughs> Asikti. Joker benim Yasin. Bu adamları ne hale getirmişsin? Doktor, <laughs> <laughs> çaresiz derdimin Have Bir saniye onun yöreden. <gülüyor> <gülüyor> Gel. 2 0 Yakaladın <laughs> sonunda. 2 mi? 0 <laughs> <laughs> Abi nasıl 0 ya? <laughs> Selamlar arkadaşlar hepiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Nefes alamıyor. <laughs> Şu anda moderatörlük görevini evet. üstleniyorum. <laughs> şuralarımda, şuralarımda, üstümde. <laughs> ee, bu e, kişilerden iki tanesi doktor olan kardeşimizin görevi geceleri e, vampirlerin öldürdüğü kişiyle aynı kişiyi seçmek ve ölen kişiyi kurtarmak. Yalnız ben bu şartlarda moderatörle devam edemeyiz. Kemal <laughs> benden niye anlıyorsun şişeyi? Kanka sana ben başka bir şey verdim. Şurada. <laughs> Ama ilkini ben başlatacağım çünkü fanatik olduğuna çok inandığım adamlardan bir tanesini ben şahsen bir davet edeyim. Oğuzhan Şirok salgı kıran gelsin buraya. Oo. sevmiyorlar yani ondan zaten hani e, nefret ediyorlar da diyebiliriz. Ünlü Hı. tanımın ne senin? tam tanınan birisin. Evet, evet. Evet abi. Yayınlar yaptın mı sen? Evet abi. Evet. Sosyal medyadan mı tanındın? Hayır abi. <laughs> abi nereden Ama tanındı hayır. bu adam o zaman? Bak beni attıracaksın şimdi. Işte. Kendim <laughs> oyit miyim abi? Bir şey abi, bir şey ya bir şey ama bir şey diyeceğim. Yazık eksidir ya. ya. <laughs> Sen niye Mustafa'ya info verdin? Konuyu değiştirme. Orada bir konu tutarsın. <laughs> Gel ya. Şey ya. ya Elleri görmek istiyorum. Tüm eller havaya. Ya Allah. Okan Bey görüyorum. Ayıramaz bizi hiç kimse. Yallah, Herkes lütfen var, bütün salon. Yalan. El ele de hiç beraberiz. Ya Burada bir oryantal şov. Mustafa sende. Hangi Şükrü'nün yanında olmasının bütün sebebi, senle ölüme kadar giderim. Az önce Şükrü de açıkladı zaten o yüzden de. Yani bunu Kemal, Curok anlamayacak adamlar değilsiniz yani. Anlamayacak adamlar. Öyle, adam yani. öyle falan. Bir salak <laughs> salak. O kadar var ama şunu bileceğim. <laughs> şunu bileceğim. Ama sorum şu. Geralt karakteri hangi oyuna eklendi? Yakın zamanda bir oyuna eklendi. Fortnite. Bravo. Benim arkamda. <laughs> <laughs> arka Hahaha <laughs> Hayır, ilk, ilk ben bastım. Bir şey diyeceğim abi, başlangıçta böyle olacaksa olmasın yani. yani. da abi. İlk soru, Valla <laughs> Vallahi Sen bir de mi çekiyorsun? Ayağıma bastın. Gel gel. Bilir misin sen biber tozunu bilir Dur, öbür kamerayı açıp geliyorum hemen. Ya bu ayak ne, bacak, bacak ne yani? ya? Foto foto, bizden ne foto? Ya ne fotosu? Foto çarpık bacak, bacak fotosu, çarpık bacak fotosu çek. Bir tane videoda. Ya foto Didem mi burası? Onlar bir, bir tane de ilgi yaparsın üzerine. ne sik! Hey! Ay, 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 hey! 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 Yakışan! Tamam, sakin. Çok korktum ya. Ama eğlence işte bu! Lan böyle eğlence mi olur? Olur! Planlıydı, planlıydı. Planlıydı. Görelim. Beyaz. Of oh, ya. ya. Ben sordum yanıma geldi dedim ya. ki. Sana geldi. <laughs> bak sana diyorum, bir dakika bir dakika. sana diyorum doğru. ki, sana diyorum ki, sana diyorum ki bait'tir bu diyorum. Bait yaptı bunu bir kere diyorum Yaptı. Bu beyaz gibi görünüyor ama kremdir özel renktir. Şeyi gidiyor Aa, anne diyor. Enginç. Anne mi Anne diyor. Baba diyor mu? Bir çocuk sesleniyor ya bir gidip baksan mı acaba? <laughs> bir koyup böyle kurulanıyormuş değil mi? Ne oğlum, de oğlum baba demiyor ki anne diyor. <laughs> baba dese gider oğlum. <laughs> ben bakayım gelince. Sen bir bak bence de aynen. Hani bir gidip baksan mı acaba yani çocuğa? Güzel günlerde inşallah. Hayır, gel gel aç. Kanka hediyedir. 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 İşte Bravo bravo. Karaktersiz Bunu da mı yapayım kardeşim? Makas verin. Bu arada senin giyinmeyeceğini bildiğim için bilerek küçük aldım ki özden yenge giysin diye. Ha bak o olabilir bak, özden ya, giyer. Ya, bak Çok, ya, çok ya. düşünceli. S de Allah biraz büyük de olabilir Özden'e. X S e, X X S falan. X falan. X Oğlum özden şu x kadar, kadar, kadar <laughs> insanla <laughs> şey çok güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. İnşallah. Boldan boldan, boldan, boldan <laughs> yiyeceğiz bugün. Boldan <gülüyor> boldan, <gülüyor> boldan yiyelim ha. Boldan boldan. Bu programın kazananları. Doğru. Doğru. Çünkü biz birbirimize daha çok bağlandık. Dostluk kazanır. Dostluk kazanır. Biz daha çok bağlandık. Bravo. Eee, gel. Gel Veda. <laughs> gel buraya. Kendine müzisyen gel. Gel Veda Bugün çok önemli özel misafirim var. Jirox. Uzun zamandan beri istiyordum Jirox geldi sonunda. Geldim amcamın yanına. <laughs> amcam bugün beni Bugün değil de yarın beni dövmesin. Valla çok merak ediyorum bugün de. <laughs> duyacak mıyız? Onu merak ediyorum. Ya, ben, de şey ben, ben de aynı şekilde arkadaşlar ben, de, ben de, <laughs> de Alkış bilmiyorum. Deli sanıyorlar. Ben this do not geçer vurmadık. Bir neçede. Ay vurun çek abi. Evet, sesiniz gidiyor mu? Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Huzur içinde yatsın. Amin. Ee, yani Diyecek çok da bir şey yok. Ee, her zaman